Merhaba değerli izleyenler. Bugün size tropik meyvelerden papaya ağacını göstermek istiyorum. Bu gördüğümüz bir papaya ağacı. Gövdesi dallı budaklı değil, bir direk gibi şekli var. Yaprakları çok büyük, çok geniş. Bu yüzden suyu çok sever. Çok seviyor suyu. Çeşitli cinsleri var. Küçük bir e, ayva büyüklüğünde olan cinsi var. Büyük bir uzu, oval şeklinde olanlar var. Bu büyük cinsleri otuz kırk santime kadar uzayabiliyor. Meyveler otuz kırk santim uzunluğunda olabiliyor. Yuvarlak bir kavun şeklinde olanlar var. Bir büyük kavun gibi olan cinsi var. Soğuktan, dondan etkilenebilen bir cins. Çiğ tutan yerlerde ağacımız sıfır derecede donuyor. Onun için çiğ tutmayan yerde olması gerekiyor eğer, eğer ağacımız açıktaysa. Bu bizimkisi açıkta. Kapalı da değil. Çiçeklerini göstermek istiyorum. Şu şekilde çiçekleri var, sarı. Büyük bir yumurta şeklinde oluyor büyük olduğu zaman çiçekler büyüyünce. Şöyle. Bir kısmı açmış, bir kısmı açmamış. Küçük ayva büyüklüğünde olanlar çok lezzetli oluyor. Bazıları biz yedik tadı yoktu diyor ama genelde tatlı bir meyve. Yani ikinci, üçüncü kez deneyin. Belki tam olgunlaşmadan yeşilken koparılmış olabilir. Olgunlaştığı zaman sarı ve turuncuya dönüyor. Sarı olanlar var cins olarak, turuncuya dönenler var. Dış kabuğu, içi de öyle. İçi beyaz olanlar, kırmızı olanlar var. Bu şekilde. Yani kapalı alanda yetiştirirseniz dondan korumuş olursunuz. Yüksek yerlerde açıkta olabiliyor. Bizim ağaçlarımız açıkta. Mangolarımız da açıkta. Bakın bu mango ağacı. Bu papaya rahat yetişiyor. Yani ülkemizde yirmi beş otuz yıldır papaya da var, mango da var. Yeni değiller, çok yeni değiller yani. İnsanlar yavaş yavaş yeni yeni tanıyor ama uzun yıllardır yetişiyor. Şu şekilde ağacımız. Özellikle Temmuz-Ağustos ayında sulamanız gerekiyor. Şöyle toprağımız her zaman nemli. Şu şekilde nemli toprak. Çünkü yapraklar geniş olduğu için suyu daha çok tüketiyor.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.